Son dakika. Konuşanlar programının sunucusu Hasan Can Kaya acil ameliyat alındı. Sevenlerini korkuttu. Ünlü komedyen Hasan Can Kaya'dan hayranlarını korkutan bir haber geldi. Omuzunda kırık olduğu tespit edilen Hasan Can Kaya'nın acil olarak ameliyata alındığı öğrenildi. YouTube'da yayınlanan hayatını başlayan Konuşanlar programı ile tüm dikkatleri üzerine çeken Hasan Can Kaya, Acun Ilıcalı ile anlaşma sağlanmasının ardından Exxen'de yoluna devam etme kararı aldı. Konuşanları yayınlayan her bölümüyle sosyal medyada gündem olmayı başaran ünlü komedyenden korkutan bir haber geldi. Hasan Can Kaya dün sabah evinin bahçesinde arkadaşlarıyla futbol oynarken omuzunun üzerine düştü. Artan ağrıları üzerine hastaneye giden ünlü komedyenin omuzunda kırıklar olduğu tespit edildi. Bunun üzerine hastane ekibi tarafından 5 saat süren acil ameliyat alınan Hasan Can Kaya'nın operasyonu başarılı geçtiği ve sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.